E, gizlice paraşüt taşıdığınız doğru mu? Uçağın en güvenli yeri pilot arkası mı? Uçağı çok salladığı şikayetiyle kapınızı çalan yolcular oldu mu? Ee, uzun yolculuklarda pilot koltuğunu arkaya yatırıp herhalde uyuduğun oluyor mu? Kara kutuya kazalarda e, bir şey olmuyorsa uçakları ne? Oğlum bu soruları göremiyor muyuz? Ha böyle. Uçağa kuş çarptığı durumlarda kullanma kılavuzunun kaçıncı sayfasına bakmanız lazım. Kötü uğur getirir diye pilotların uçak kazası belgeselleri izlemedikleri doğru mu? Ee, yükseklik korkusu olan biri pilot olabilir mi? Bak güzel sorular hani. İnsan cevaplarını merak ediyor. Gözlerinizle görmeden tekerlerin açılıp kapandığından nasıl emin oluyorsun? Onu gösteriyordur ama. Uçuş sırasında iki pilot da rahatsızlanırsa otopilot uçağı indirebilir mi? Bak. Pilot olmasaydınız hangi mesleği? Bu geç. İlginç bir anınız var mı? Bir cümleyle bitirir misiniz? Hayır kardeşim, orada yolculara soruyorlar artık. Daha önce uçak kullanmış biri var mı? Gibi gibi. Bence bu kanalda arada bir takılabiliriz. Ağrısız iğne yapan hemşireler. Sürekli şu büyük penis karşıma çıkıyor ya. Ağrıya duyarsız birine de anestezi uyguluyor musunuz? Suçsuz olduğumdan eminsem avukata neden ihtiyacım olsun ki?
Hayatımda.
Turabi Adem kavga. Ya oğlum. Survivor batağına girdik.
Bunu, bunu tamam mı?
Senin gözüne
Bunu yapmış olman çok yanlış. Turay, bunu söylemiş olman çok yanlış. Biz burada bütün gün seni destekledik ve senin yanındaydık. Geçen seferde de aynısı vardı ve aynı şeyi yapıyorsun.
kötü bir şey söylemedim Merve. Kötü bir şey söylemedim.
Ama aynı şeyi yapıyorsun.
Onun da ağzı var.
Kötü bir şey değil.
Kendisi konuşabilir kardeşim.
Kötü bir şey söylemedim değil. Burada herkese söylüyorsun.
Sana hiçbir şey söylemedim.
Geçen gün seremonide de yaptın bunu.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kardeşim.
Seremonide de yaptın bunu.
Bak, Ramazan ayındayız.
Merve senlik bir şey yok.
Bak benlik bir şey yok değil.
Ramazan ayındayız.
Hepimize söylüyorsun Turabi.
Kazandıklarımın fitresi olsun sana bunlar, anladın mı?
Kardeşim, Ramazan ayıyla boyunun ne alakası var?
Kazandıklarımın fitresi olsun. Anladın mı? Yok, fitre verdim işte sana.
Kalpte olanı Allah bilir.
Fitre verdim sana.
Kimsenin iman gücünü ölçme.
Fitre verdim sana, fitre.
Tamam, gerek yok bunu
Kendine gel.
İyi kullan
konuşmaya.
Senin gözüne sadaka olsun.
bunu, tamam mı? İyi kullan bunu, tamam mı?
Benim kimsenin bir şeyine ihtiyacım yok.
Görüyoruz parkurda arkamdan al topluyorsun lan.
Lemur'un son videosunu izlemediğinde pişman olacaksın. Ne? Oğlum en son C N C çekmedim o.
Adem, ikinci kez kazanıyorum.
Koçum. Koçum. İki kere de ben kazandım.
Bahaneler yapma.
Koçum.
Merak etme.
Adem ağlama.
Yanlış konuşuyor.
Yenildiğinde ağlıyorsun. Bir tek yendiğinde sevinçlisin.
Sen kazanmayı bilmiyorsun. Sen kazanmayı bilmiyorsun.
Yani
Sen kazanmayı bilmiyorsun. Senin kazançların kadar benim kaybedişlerim var, merak etme.
Kötü bir şey söylemedim kardeşim.
Ben kaybetmeyi de kazanmayı da iyi bilirim.
Kötü hiçbir şey söylemedim. Kötü hiçbir şey söylemedim.
Senin gibi değilim ben. Merak etme, ben kaybetmeyi çok iyi bilirim. Senin gibi değilim.
Enteresan bir cümle kurdu, fark ettiniz mi?
Kötü hiçbir şey söylemedim.
Senin gibi egoist değilim.
Boş yere ağlama.
Senin gibi egoist değilim. Kendini bir, bir şey sanma.
Egoist sensin.
Kolpa dövüşçüsün.
Sıfırsın.
Kolpa dövüşçüsün.
Kolpanın kendisisin.
Kolpa dövüşçüsün.
Hadi oradan.
Ayda geldi şimdi mesleki kısımlar. Oo, Taner Kılıcı yollamış. Vallahi izlerim. Ana. Adam. Kardeş bunu ne zaman yolluyor ya? Tamam şimdi e, Şubat sonuna kadar Witcher'ın diğer kılıcını. <laughs> Bunun masraflarını da bana yollamadın. Biraz küçük değil mi? Yok lan, bu orijinal boyutudur ya. Küçük mü yaptın lan kılıcı? Senin ev Yeniçeri ocağına dön. <laughs> Doğru vallahi. Abi beğenmediği gibi. Niye beğenmeyeyim oğlum? Birebir işte. Hangi kılıçtı bu? İnternetten alırdık ya. Gümüş kılıç değil mi?
Haksızlığımı dile getirdim. Sen ucuz
Kardeşim ben de
o günkü
kahramanlıklar yaptın.
rahatsızlığımı dile getiriyorum.
Sen ucuz kahramanlıklar yaptın.
Nagihan'a rağmen yeniyorum seni.
o günkü oyunda da haksızdın.
Kendine gel.
Ya sen yenilince niye böyle demiyorsun?
Burada kimse sana şey yapmadı.
Kardeşim. Ben yenilince senin gibi ağlamadım.
Yenilince niye böyle demiyorsun? Ha?
Ben yenilince geçip bencime oturdum.
Ben ben yenildiğim için mi ağladım? Ağlarım ben.
Hadi. Hadi lan.
Mert hoş geldin kardeşim. Şu an çok önemli, şu an çok önemli bir kavga izliyoruz kardeşim.
Para
Bir saniye dur. Bu milletimiz için, ülkemiz için çok önemli bir şey. Dur ya. Girme araya.
Bu adamları var ya, parçalarım ha.
Hadi hadi.
Senin gibi adamları parçalarım ben.
Ya ilk kendisi vursun başlasın ya.
Bak senin gibi adamları parçalarım ben.
Hadi. Kendini çekmesin bana.
Kelime kelime bir dakika bir dakika.
Abi niye
Oğlum Survivor yedi sezondur millet sürekli birbirini ben seni şöyle döverim, şöyle döverim. Ama bir birbirine dalan bir Pascal'la Nihat vardı galiba. Onun dışında kimse kimseye dalmadı.
Siz hep bana suç atıyorsun.
Sen hem gerçekte hem de kelime oyunu yapan bir...
Adam nasıl konuşuyor?
<laughs> Delirdi adam en son.
Nagihan'la niye oynaşıyorsun ya? O kız senin basamağın mı?
Bak benimle düzgün konuş Adem. Sen kendine bak geçen sene kiminle oynaşıyordun?
Girme girme Allah gözünü sus.
Terbiyesiz.
Gözünü seveyim girme.
Kalkıp Nagihan'a hediye et.
Aaaa!
Seni ben iki kere yendiğimde birilerine hediye ettim mi hiç?
Benimle düzgün konuş. Ahlaksız. Ahlaksız.
Demek.
Nasıl oynaşıyor diye dersin. Geçen sene sana iade ediyorum. Ahlaksız.
Lütfen.
Madem benimle hukukum var.
Olayı çarpıtma.
Niye bana bir defa sahip çıkmadın hiçbir şeyde?
Olayı çarpıtma. Olayı...
Ahlaksız.
Ben senin sahibin değilim. Sana niye sahip çıkayım ki?
Ahlaksız. Turabi benim kardeşim yaşında.
Sen kendine sahip çıkamıyor musun ki ben sana sahip çıkayım?
Bana o takımda da Turabi sahip çıktı da burada da sahip çıkıyor.
Ha?
Senin gibi hukukum olup da beni burada satmadı.
Seni basamak olarak kullanıyor, farkında değilsin. Seni ba- ba- seni basamak olarak kullanıyor, farkında değilsin.
Ben istiyorsam kendimi kullandırtırım. Ahlaksızlık yapma. Oynaşmak demek ne demek?
Ben onu ne anlamda dediğimi çok iyi biliyorsun Nagihan.
Ne demek? Benim kardeşim yaşında.
Çok iyi biliyorsun.
Birkaç yenilgi de nasıl
Oo, olay çarptırılmış biraz ya.
değişiyor ya? Değişen insanlar değil, düşen maskeleri. Maskesi düşüyor şu an. Çirkinlikten.
Ama çok kötü abi ya. Nasıl bir şey ya?
Tamam.
Oynaşmak ne demek?
Tamam ya tamam.
Ne demek oynaşmak?
Haklısın ama.
Buraya geliyorsun, oyunu kazanmaya çalışıyorsun.
Ben orada
Ya ben
Oy oy. Adem birkaç saniyede geçmişteki Survivor'larda Turabi'nin zulmettiği Gökhan Keser, Hasan, Doğukan ve onlar gibi beyefendi, iyi yürekli, düzgün karakterlerin intikamını aldı. Adem'in bu yaptığını Anıl yapsa ölmüştü. Turabi tek kişi ağlattı, o da Adem oldu. <laughs> İnsanlar bir de oturup bunlar. <laughs> Ya of. Şu Mendebur Lemur ne yapmış Lemur son videosunda? E oğlum. Ha anladım neden öyle söylediğini. Sen geçen gün bu konu hakkında konuştun. Lemur bununla ilgili şansa video attı, çok şey kaçırırsın dedin. Mert ne diyorsun lan? Ya oğlum Yüpe sürekli bana bunları yollama.
Çok yanlış gidiyor.
Evet, ünlüler sayıya gidiyor.
Süper, oraya gidiyoruz çocuklar.
Bir şey yok, bir şey yok. Serkan beşinci sayıya gidiyor.
<laughs> Abiciğim bir şey yok oldu nereden biliyorsun?
Ünlüler çok rahat bir sayıya gidiyor.
Bu arada çarpmış.
Evet, ünlüler sayıya gidiyor.
Süper, oraya gidiyoruz çocuklar. Bir şey yok, bir şey yok.
Serkan beşinci sayıya gidiyor. Ve beşinci sayısını alıyor ünlüler. beş üç. Ünlüler.
Kızın bacağı kırılmış adam, bir şey yok, devam. E, Mert'cim yeni Survivor listesindeki favorini çok merak ettim. Kimi tutuyorsun kardeşim? Aktif izleyeceğini bildiğim için bu soruyu sormak zorundayım. Adem Reis. Ademci misin sen? Chat'tekiler kimi tutuyor? Avatar Atakan'la Adem'i tutuyorsun. Ben de üçünü tutuyorum. Atakan, Ogeday ve ee, Adem. Ama izlemeyeceğim. Sadece finalini göreceğim. <laughs> Avatar Atakan'ın boğulmak üzere olduğu bir an vardı, hatırlarsınız onu.